Yayını başlatabiliyorum. Sıkıntı yok kendim. Ama maalesef ki Güray'da sıkıntı oldu. Yani Güray beni göremiyor. Çok enteresan. Yani ortak yayın bilmiyorum niye başlamadı. Ses deneme 1 2 3 arkadaşlar. Ses deneme 1 2 3 arkadaşlar. Gayet iyi. Ortak yayın açtık. Ortak yayında sıkıntı var. Ortak yayında bağlanamıyorum ben. Aleykümselam Erşah, hoş geldin. Yok, Güray'ı alacağım yayına. Güray'ı alamıyorum abi. Yani Güray'ı alamıyorum yayına. Görüyoruz bir, o beni görmüyor. Daha önce görüyordu. Sonra bir anda ne olduysa koptu sistem. Ya dikey yatay fark etmez. Güray'la ortak yayın yapacağız. Her şey güzel. Ben onu görüyordum, o beni görüyordu. Konuşuyorduk. Sonra ne olduysa bir anda sistem şey yaptı. Beni göremedi o. Ben bağlanamıyorum, yayını açamıyorum. Dedik bir deneme yapalım. Hani abi sen bir yayın aç bakalım. Yayın açılıyor mu? O yüzden denemek için bu yayını açtım. Ya gayet de bir sıkıntı olmadan ses vesaire 10 numara. Bir sıkıntı olmadan ses ve yani ben yayın açabiliyorum. Onunla yayın açamıyorum. Sıkıntı orada. Yani kodlamada mı sıkıntı var? Ne var bilmiyorum. Hayırlı akşamlar Mehmet, sağ ol. Batu işte dikeyliğini anlattım. Karışım sağ ol, hayırlı akşamlar. Teşekkür ederim, hoş geldin. Ya ben yayını şimdi durduracağım, tekrardan bir kez daha deneyeceğim. Bir arkadaşımızı geçici olarak yayına alayım. Onunla yayın yapabiliyor muyuz ona bakalım. Sonra Güray'ı davet edeceğim. Kim var şu an benimle 2 dakika ortak yayın yapabilecek eğer açabilirsek? Ali'cim hoş geldin, sağ ol, sana da hayırlı akşamlar. Bir gönüllü istiyorum. Ortak yayın yapabileceğim. WhatsApp'tan hemen link atayım. Yani Güray'ı ben görüyorum. Konuştuk ettik. Tam böyle bağlantı hazır, her şey. Yayına başlıyoruz. Bir dakika kala. Çak, bağlantı yok, bağlanamıyor. Bağlantı durumu hata verdi, böyle bulut işareti. Birkaç defa denedim. 2 defa yayın açtım, olmadı. Dedik bir daha bir sen aç, yani ben açayım tek başıma yayını. Bakalım bir sıkıntı mı var bende? Bende sıkıntı yok abi.
Batu. Kim var şu an yayında? Kim var arkadaşlar? 3 kişi mi 8 kişi mi var? Güray başka hesaptan girsin. Bir de öyle deneyin. Daha önce de Güray'la biz yayın yaptık ya. WhatsApp'tan yazayım ona. Güray başka bir hesabım var mı diye. Aleykümselam Hanife, hoş geldin abicim. Serkan Budak, aleykümselam, hoş geldin. O tek açabiliyor mu derken ya ben o yayın açmadık hiç bugüne kadar. Biz daha önce onunla yayın açtık. Yine böyle bir bu şekilde. Başka hesabı yokmuş. Ya bak şu an ben yayındayım mesela. Hiçbir sıkıntı yok. Ben şu an yayındayım, yazayım ona. Daha önce de onun bu hesabından yayın yaptık biz normalde. Hoş geldin. Merhaba doktorum Hakkı'cığım. Hoş geldin. Beni görüyorsun şu an. Birisiyle deneme yayını açacağım. Premium hesabın olması ayrı bir olay. Senin beni görüyorsun, beni görmüyorsun. Ben seni görüyorum. Daha önce konuşuyorduk. Ne olduysa bir anda gitti. Hayırlı akşamlar Enes Özkara, hoş geldin. 18 kişiyiz, 2 like. Teşekkür ederim. Like atan elleriniz dert görmesin. Yok böyle bir şey ya. Vallahi billahi. Bir daha deneyelim olmazsa. Yeniden gönder istersen. Şu an deneyemem. Ben tek yayın açtım Güray. Yani tekrardan bir yayın ayarlamam gerekiyor denemek için. Kim var? Aleykümselam tekrardan. İlhancığım hoş geldin. İlhan. İlhan. Tamam bekle. Bekle devam edeceğiz de. İlhan. Abicim ben bu yayını kapatıp yine ortak canlı yayın açacağım. İlhan sana şey göndereceğim. Link göndereceğim. Seninle bir yayın açabiliyor muyuz? Deneyelim mi abi? Tamam. İlhan'ın WhatsApp'ına da yazayım. 20 kişiyiz şu an. Hoş geldi herkes. Her şey çok güzeldi. Son bir dakika. Tamam hazır mısın? Yayını başlatıyorum dedim. Şak benim görüntüm gitti onda. Ya cep telefonu internetini açarak bağlanır mısın Güray? Ev internetinden mi bağlandın az önce bilemedim ama. Tamam İlhan'la bir deneyelim. Sen Güray cep telefonundan internetine geç. Biz İlhan'la bir iki dakika sohbetimizi yapalım. Sonra seni davet edeyim. Tamam mı?
Şimdi beyler kusura bakmayın. Böyle sizi de zahmete sokuyorum. 15-20 kişi geldiniz bir anda. Şimdi biz bu yayını bir kapatalım. Ben bir yayın açacağım tekrardan. Bir İlhan'la deneme yapacağım. Güray da internetini evden değil de cepten yapsın bağlantısını. Bir İlhan'la bakalım sorun çıkacak mı, açılacak mı yayın. Ondan sonra İlhan'la sohbetimizi, hal hatır muhabbetimizi yaptıktan sonra Güray'ı tekrardan davet edeceğim. Bakalım sorun Güray'da mı? Şimdilik kusura bakmayın. 2 dakika ayarlarını yapıp tekrardan bir canlı yayın açıyorum. Lütfen beklemede kalın. Şimdiden hakkınızı helal edin. Görüşürüz.